Merhabalar. onuncu sınıf ders kitabının ilk beş tane sıra sizde kısmını birlikte çözeceğiz. Zaman kaybetmeden birinci sorudan başlayalım. Soruyu dikkatlice okuduğumuzda ve şekle baktığımızda e, şuradaki asılı olan kişinin e, yerden yüksekliğinin bize otuz iki metre olduğunu söylüyor. Yani şurası otuz iki metre diyor. Bizden istediği şey de iki de direk arasındaki mesafe. Bakın şurayı istiyor bizden komple. İki direk arasındaki mesafe. Bunu hesaplamamızı istiyor. Aşağıda trigonometrik değerler var. Onu kullanacağız. E, onu yapmak için de şöyle bir üçgenler çizeceğiz buraya. Şunu kullanacağız. Burada bir doksan derece diyeceğiz. <clears throat> Şu üçgeni örneğin şu miniyi şuraya çizeyim. Daha net anlaşılsın diye. Şurasını seksen beş veriyordu galiba tepesini. Tekrar bakayım emin olmak için. Evet, tepesi seksen beş derece. Şurası seksen beş. Bakın şuradan çizgi çizdiğimizde burası otuz iki idi. Burada otuz iki. O zaman buraya bir kalacak. Demek ki burası bir metre olmalı. seksen beş, evet. Bizden şimdi istediği şey de şuradaki mesafe aslında. O buradaki mesafeye tekabül eder. Tanjant seksen beş. İsterseniz buraya bir K diyelim. Karşı bölü komşudan K bölü bir. Demek ki tanjant seksen beş değeri bizim için yeterli. Tanjant seksen beş on bir nokta dörtmüş. Demek ki burası on bir nokta dört metre. Evet, aynı hesabı bunun için yapacağız. otuz iki burası. elliden hemen otuz ikiyi çıkarttık. sekiz, dört, on sekiz. Demek ki şurası on sekiz metre olmalı. Yine bunun için tanjantı kullanalım. İsterseniz buraya da ne diyelim? N değeri diyelim. Tanjant yetmiş beş N bölü on sekiz gelecek. Tanjant yetmiş beş üç nokta yedi. Demek ki N eşittir üç nokta yedi çarpı on sekiz. E buradan N değerini rahatlıkla hesaplayabiliriz. X'ini çarptığımız zaman altmış altı virgül altı geliyor. Demek ki şurası altmış altı virgül altı olacak. Bizden istediği komple hepsi altmış altı virgül altı ile on bir nokta dördü toplayacağız. sıfır elde var bir. sekiz, altı, değil mi? Şurası da yedi olacak. yetmiş sekiz gelecek. Demek ki komple burası gençler yetmiş sekiz metredir diyeceğiz. Evet, sıra sizde bir bu şekildeydi. Hemen ikiye geçelim. Evet, burada da trigonometrik özdeşlikleri kullanmanızı istiyor sizden.
Ee, örneğin mavi karenin alanı ile diyor ki yeşil karenin alanları toplamı on dört birim kareymiş. Tamam. E, bu durumda mavi karenin alanı ne olacak? Şöyle yazalım. Tanjant x çarpı tanjant x, yani tanjant kare x demektir. E, turuncunun şey yeşilin alanı kotanjant x çarpı kotanjant x. O da kotanjant kare x yapacak. Evet, bunların toplamları kaç diyor? on dört. Bizden istediği turuncu. Şimdi turuncu için de şunu düşünmemizi istiyor. Şu mesafe tanjant x, şu mesafe kotanjant x. O zaman turuncu, turuncu ne olacak? Turuncunun kenarı, turuncunun kenarı tanjant x eksi kotanjant x olacak. Ve bunun karesini alacağız. Alan neydi çünkü? İki kenarın çarpımıydı. <clears throat> Bunun karesi neydi özdeşliklerden? Tan kare x. Birincinin karesi, ikincinin karesi, birinci ile ikincinin çarpımının iki katıydı. Evet. Buradaki tanjant kare x ile kotanjant kare x'in toplamının on dört olduğunu veriyor. Eksi iki çarpı. Şunu da biliyoruz. Tanjant x ile kotanjant x'in çarpımı bir olduğunu biliyoruz her zaman. Bu durumda on dört eksi ikiden de cevap on iki birim kare gelecek diyoruz. Evet, bunun cevabı on iki birim karedir diyeceğiz. Evet, sıra sizde üçe geçelim. Evet, sıra sizde üçü çözeceğiz. Diyor ki bir otomobil satıcısı genişliği iki metre olan araçlarını park edebilmek için kaldırım ile otuz derecelik açı yapıyor diyor. En fazla on beş araç yapıyor, park ediyormuş. Buna göre de A şıkkında diyor altmış derece olursa buradaki açı kaç tane araç park ederiz diye soruyor. A şıkkına bakalım hemen. Arabanın genişliği iki metre. Şunu çizdiğimiz zaman şu iki metre. otuzu gören iki ise doksanı gören dörttür. Demek şu uzunluklar dört dört olmalı. on beş tane araç park ettiğimize göre on beş çarpı dörtten demek ki buraya altmış tane araç park edebiliyormuşuz. Bu, bu şey tamamdır. Şimdi A şıkkında diyor ki altmış derecelik açı yaparsanız ne olur diye soruyor. Onu da şöyle göstereceğiz A şıkkını. Bu açı altmış derece. Dikkat. Burası doksan. Yine burası iki. Genişlik iki çünkü. altmışı gören iki ise otuzu gören iki bölü kök üçtür. doksan'da gören iki katı dört bölü kök üçtür. Bu durumda A şıkkında şunu yapacağız. Toplam altmış metreydi. altmış bölü dört bölü kök üç. Ters çevir çarparsak altmış kök üç bölü dört, o da on beş kök üç yapacaktır. on beş ile de kök üçü çarptık. bir nokta yediyi çarptığımız zaman cevabı yaklaşık olarak yirmi beş küsurat bulacağız ama en fazla yirmi beş tane araç park edebiliyoruz diyeceğiz. B şıkkını da şuraya çözelim. Karışık olmasın diye şu fazlalıkları sileyim.
Şimdi burayı indirdiğimiz zaman buranın kırk beş olmasını istiyor. Bunların iki iki olduğunu biliyoruz. kırk beşleri gören iki ise doksanı gören iki kök ikidir. <clears throat> Bu durumda altmış bölü iki kök ikiyi hesaplayacağız. O da otuz bölü kök iki yapacak. Kök ikinin bir nokta dört olduğunu söylüyor. Evet, otuzu bir nokta dörde böldüğümüz zaman da yaklaşık yirmi bir küsuratlı bir şey bulacağız. Hatta o işlemi yapalım isterseniz. otuz çarpı şöyle yaptık. on dört bölü on. Ters çevirip yaptık. üç yüz bölü on dört. Evet, iki kere var. yirmi sekiz, yirmi. yirmide kaç kere var? Bir kere var. on dört. Çıkarttık. altı küsurat çıkarttık. Evet. Buraya da en fazla yirmi bir küsurat, yani yirmi bir tane araç yerleştirebiliyoruz. Demek ki açıyı büyüttükçe, daha çok şöyle dikleştirdikçe, bakın şu şekilde çizersek, hatta bir C şıkkı olsun, maksimum kaç tane yerleştirebiliriz diye sorduğumuzda da bu durumda buradaki açıyı doksan derece alırsak çok iyi olur bizim için. Buralar iki olur, iki olur, iki olur değil mi? Toplam altmıştı. altmış bölü ikiden de otuz tane araç yerleştirirsiniz maksimum. En fazla otuz tane. Neyden kaybedersiniz? Bu sefer de aracın boyundan dolayı yolun şu kısmından feragat etmeniz gerekiyor. Bu kısım fazla geniş olmadığı için de zaten açılı bir şekilde yerleştirdiğini düşünüyoruz. Evet, bu soru böyleydi. Bir sonraki soruya bakalım. Sıra üçtü. Evet, dörtteyiz o zaman. dört. Şurada. Evet. Ee, diyor ki aşağıdaki aşağıda birbirine benzer iki tane üçgen veriliyor. Burayı bir veriyor. Buna göre A B, A C, A D kenar uzunluklarını hesaplayınız demiş. Trigonometrik oranlar kullanarak tabii ki. Şimdi A B uzunluğu şurada. Biz önce A D'den başlayalım önce. Şu açıya dikkat edin. Karşısı burası. Buraya H derseniz örneğin sinüs x H bölü bir. Bu durumda H eşittir sinüs x'tir. Yani şuradaki A D kenarı aslında sinüs x uzunluğudur. Aynı şekilde A C kenarına bunu uyguladığımızda, bakın şurası, isterseniz buraya K kenarı diyelim mesela. Bu durumda kosinüs x K olacak, K bölü birden. Evet, direkt bunda kosinüs x olduğunu söyledik. Bizden bir de hangisini istiyordu? A B'yi bulduk. Yok, A B şurada. Şuraya da isterseniz M diyelim. E, bu durumda karşı bölü komşu desek sinüs x M bölü K olacak değil mi? Sinüs x zaten trigonometrik bir değer. Bunda K olduğunu biliyoruz. Şunun da o zaman burası kosinüs x. M değeri sinüs x çarpı kosinüs x olacaktır. Evet, M de buydu. Evet, hepsini teker teker bulduk. K, M ve H'ı. Evet, bizden istediği A D'nin karesi. A D ne? H. H'ın karesi sin kare x. Artı B C'nin kenarı, B C kenarı. Onu da hesaplayalım. B C kenarı şurasıymış. Evet, ona da N diyelim isterseniz. Bu durumda kosinüs x ne gelecek? N bölü K gelecek. N değeri ne gelir o durumda? K'nın da kosinüs x olduğunu biliyoruz. Kos kare x gelecek içler dışlar çarpımından. Evet, demek ki bizden istediği şey sin kare x artı kos kare x. Trigonometrik değerlerden bunun bir olduğunu biliyoruz. O zaman B'nin cevabı bir olacak. C şıkkında tanjant A C D. A C D. Şuranın tanjantından bahsediyor. Buranın tanjantı karşı bölü komşu H bölü K'dır. Kotanjant A C D. Kotanjant komşu bölü karşı N bölü M demektir. H dediğimiz ifade sinüs x. K dediğimiz ifade kosinüs x çarpı hmm, şuraya kotanjant, evet, N değeri, N değeri kos kare x bölü M değerine sinüs x çarpı kosinüs x. Bunu şuraya yazalım. Sinüs x çarpı, hatta biraz ekranı kaydırsak iyi olur. Sinüs x çarpı kosinüs x. Evet. Bir sinüs x bir sinüs x'i götürecek. Bir kos kare x bir kosinüs bir kosinüsü götürecek. Yine cevabımız bir gelecek diyoruz. Evet. C şıkkın cevabı da bir olacak diyoruz. Şimdi evet. Tamam. Bir sonraki soruya bakalım. Evet. Burada da sıra sizde. Beşinci soru, son soru. Aşağıdaki tabloda e, açıları bulmamızı istiyor. Onlarla ilgili işlem yapmamızı istiyor. Evet, bizden istediği çember üzerinde göstermemiz. Şimdi yetmiş derecelik açı, biz biliyoruz ki saat yönünün, yalnız şu kalemi bir iptal etmemiz gerekiyor. Evet. Şu anda oldu. yetmiş derecelik açı. Saatin ters yönde dolanacağız. yetmiş derece. Şunların her biri doksan derecedir. yetmiş derece o zaman şöyle bir yere denk gelecek. Şu şekilde. Biz buna yetmiş derece diyeceğiz mesela. Açının yönü pozitiftir tabii ki. Çünkü saat yönü tersinde gidiyoruz. İşte buraya K noktası diyeceğiz. Tam şunun birleştiği yere K.
Hatta daha büyük yapsak daha güzel olur sanki. Bu biraz ufak geldi. Daha büyük yapalım. Şu geometrik şekillerden alalım. Çember alalım. Daha iyi olur bu. Çizgimizi atalım. Evet, çok daha iyi oldu. Şimdi bizden istediği K noktası doksan derece olduğunu biliyorum. Çizgimi çizdim. Şu açı yetmiş derecedir derim. Burası K noktası derim ve pozitif yönde gittim. Pozitifi şu baş işaretten anlıyoruz. yüz otuz derece şuraya gider. Bir de R diyeceğiz. E, kaç gitmemiz gerekiyor? yüz otuz. Buraya elli kalacak. Değil mi? yüz seksen olması gerekiyor çünkü. Şurası komple yüz otuz olacak o zaman. Evet, bu da tamam. Eksi kırk derece negatif yönde gideceğiz. Başlangıç noktası burası her zaman. Şurası kırk derece aşağı inmek demektir. Şu pozitif, negatif. M değeri. N değeri de yüz elli derece. O da şöyle olacak. doksan, altmış daha yüz elli. Buraya da N değeri diyeceğiz. O da negatif değerli olacak. Evet. beş tane sıra sizde vardı. Bundan sonra test soruları başlıyor. Dinlediğiniz için teşekkürler. Herkese iyi çalışmalar diliyorum.